Rastgele birinin sana söylediği en çılgınca şey neydi? New York'taydım, gün ortasında bir arkadaşımla sokaklarda dolaşıyorduk. Bir adam bir ara sokaktan atladı. Yanıma koşup silahım olup olmadığını sordu. Ben de hayır dedim. "Al şunu, o piçler geri gelecek," diye bağırdı. Elime bir tabanca tutuşturdu. Ve ara sokaktan aşağı doğru koştum. Etrafıma baktım ve bir kadın verandasındaydı ve sokağın aşağısını işaret etti ve polis karakolunun iki blok ötede olduğunu söyledi. Polislere bunu anlatmak eğlenceliydi. Rastgele birinin sana söylediği en çılgınca şey neydi? New York'taydım, gün ortasında bir arkadaşımla sokaklarda dolaşıyorduk. Bir adam bir ara sokaktan atladı. Yanıma koşup silahım olup olmadığını sordu. Ben de hayır dedim. "Al şunu, o piçler geri gelecek," diye bağırdı. Elime bir tabanca tutuşturdu. Ve ara sokaktan aşağı doğru koştum. Etrafıma baktım ve bir kadın verandasındaydı ve sokağın aşağısını işaret etti ve polis karakolunun iki blok ötede olduğunu söyledi. Polislere bunu anlatmak eğlenceliydi.